Dilruba, ah bir tanem. Sen nasıl yaptın böyle bir deliliği bir tanem?
Bak şuraya yardım et. Çok canım acıyor.
Ah, ne yapacağımı bilmiyorum. O ebe kadın mıdır nedir o gelecek birazdan dindirecek senin acını, tamam mı? Az daha sabret. Gidelim. Ah bir tanem ah. Ah bir tanem.
Sen kimsin benim çocuğumu öldürüyorsun? Benim çocuğumu. Sen kimsin benim çocuğumu öldürüyorsun sen? Çocuğumu öldürüyor benim. Bak nasıl çığlık atıyor. Kim bilir o zehirli o bebek ne oldu ona sancı çekiyor şu an.
Kes sesini.
Baba!
Sen iyice zıvanadan çıktın.
Baba o benim çocuğum içeride öyle, ben nasıl durayım burada?
Duracaksın. Ben nasıl duruyorsam sen de öyle duracaksın. Dilruba'ya ben de senin kadar kızgınım. Taşıdığı bebek senin çocuğunsa benim de torunum. Ama sokak ortasında gırtlağını sıkmak, el kaldırmak bunlar ne demek? Sen bizim ailemizi milletin diline düşürmeye mi çalışıyorsun?
Aziz duydun mu olanları?
Bir sen eksiktin.
Nasıl amca? İyi değil.
Gebersin. Eğer o bebeğe bir şey olsa ellerimle geberteceğim onu. Yemin ederim gebertirim. Yemin ediyorum geberteceğim onu.
Sus! Sus baba geber! Çık ulan dışarı, çık defol! Defol gebersin! Bırak bırak! Bırak kadar da bir daha bu eve gelmeyeceksin. Bırak! Gözüm görmesin.
Geberteceğim onu. Çekil.
Baygın mıydı kız?
Vallahi ne verdiysen kendinde değil gibiydi.
Dur hele dur, çekil. Çık.
Nerededir hemen bakmak lazım.
Gelin böyle ben götüreyim burada.
Çabuk ol kadın. Nasıl zehir zıkkım verdiysen bir an önce kurtar kızımı.
Sen söyledin değil mi Efnan'a? Sen söyledin.
Bu bebek sadece senin değil ki, onların da hakkı var.
Doğmayacak bu bebek. İstemiyorum.
Bir şey yapmayacak mısınız?
Yapacağım, yapacağım.
Ah bir tane. Tamam.
Hadi iç şunu.
Hayır, istemiyorum. İstemiyorum.
Zehir bebeği etki etti zaten. Bu senin için acını dindirecek.
Yardım et!
İç. Şifa olsun.
Bebek iyi mi?
Allah bilir. Ben ne lazımsa yaptım. Bekleyeceğiz.
Allah'ım sen günahsız tabii anasını koru yarabbim.
Dilruba nasıl?
Ha, bedeni zayıf. Düzelecek inşallah.
Doğru düzgün cevap versene. Zehir zıkkımı verirken iyiydi. Kime sordun da verdin ha?
Benim yapabileceğim bir şey yok ki. Kocasına sorun. Ona sebep zaten bebeği istemiyor ki kız. Eninde sonunda düşürecekti. Ben yarın vakitlice gelir bakarım yine.
Bebek kadın. Bu bebek bizim için çok kıymetli. Ailemizin ilk torunu. Bunu yaşatmak için ne mümkünse yapacaksın. Ne istersen veririm sana.
Tasa etme beyim. O bebeğin görecek günü var. Zehir tesir etmemiş daha.
Yani yaşayacak.
Ben bebe tutunsun diye ilaç verdim. O zannediyor ki ağrısı için verdim. Bebek düşmesin diye.
Al bakalım. Dediğin gibi olursa çok daha fazlasını veririm. Seni ihya ederim. Ama o bebek yaşayacak.
Bu bebek doğacak. Hiç merak etmeyin.
Dilruba. Ne oldu?
Ben ölmek istemiyorum. Adem öldürecek beni.
Hiçbir şey yapamaz. O ne dediyse öfkeden dedi.
Ne öfkesi hala, anlamıyor musunuz? Gelmeselerdi boğazımı sıkmıştı, öldürüyordu beni. Neden anlamıyorsunuz? Adem öldürecek diyorum beni.
Dilruba, Adem böyle bir şey yapmasına hiçbirimiz izin vermeyiz. Dilruba, sana söz veriyorum Adem bu eve girmeyecek. Bana güveniyor musun? Ama şimdi dinlenmen lazım. Allah. Sen yatır.
Gel kuzum. Gel güzel. Hadi birazcık yatalım biz. Gel. Uyuyalım.
Sen bu gece burada kal istersen.
Neden?
Kız korkuyor işte.
Olmaz öyle şey. Sen?
Ben giderim eve. Zaten burada beklemenin bir alemi yok ki.
Aslan seni eve bıraksın. Aslan, sen Efnan'ı eve bırak.
Ya kızım bir dur. Ne celallendin yine?
Sen laftan anlamıyor musun? Gelme diyorum arkandan. Hala ne diye geliyor?
Ya sanki ben çok meraklıyım seninle gelmeye. Aziz Bey geldi dedi.
Gelme o vakit dön.
Ya bir dur.
Bırak durmayacağım. Ben giderim bir başıma.
Ya sabır.
Alışkınım zaten böyle bir başıma kalmaya.
Ya sabır ya selamet. Ya kızım sen beni Aziz Bey'i öldürteceksin mi? Ya gece yarısı tek başına gitmesin dedi.
Benim Dilruba gibi korunmaya ihtiyacım yok, anladın mı? Ben başımın çaresine bakarım.
Sen de haklısın tabii. Benim de kocam eski yavuklusuyla kalsaydı ben de hasretimden çat diye çatlardım. Ben ne yapacağım şimdi? Konağa da gidemem. Aziz Bey beni gırtlaklar.